O, o zihniyetin demokraside anladığı mana başkadır. Ama bir Müslüman bu kelimeyi diyelim ki kullandı. Bunu Müslüman niçin kullanır? Yani şu memlekette İslam toprakları burası. Allah'ın dininin yaşandığı yerler. Hiç kimseye zararına dokunmadı. Sultan Fatih İstanbul'u fethettiği zaman da Yunan Rumları kovmadı ki İstanbul'dan. Kovmadı. Tam tersi bütün halka, alimlere, hocalara, halka da, Müslüman halka bak normalde günde mesela bir adam hamsi tava yese şimdi. Değil mi? İştahınızı kabartmayalım diyeceğim ama şimdi hamsi zamanı mıdır şimdi bilmiyorum tabii. Hamsi zamanı mı şimdi? Bak yiyenler biliyor şimdi mevzuyu. Neyse daha bize nasip olmadı. Sonra şimdi hamsi zamanıysa diyelim o zaman kaç kilo yiyorsun sen? Ortalama iki üç kilo ev ailesi ortamı. Sen bunu on beş kilo yap. Geri kalanı evde ayırdığını ayır. Geri kalanı halka dağıt. Gayrimüslimlere, Rumlara. Çorba yaptın çorba. Et kavurdun eti. Ne varsa. Yemeklerden dağıtın onlara. Taze taze sıcak sıcak verin. Maksat ne? El insanı abidül ihsan. İnsan iyiliğin kölesidir. Ya biz Osmanlı'nın toprak, Osmanlı burayı aldı ama adamlar burayı işgal etmemişler, fethetmişler. İyi ki Osmanlı geldi. Çünkü Konstantin onlardan ne yaptı? Çok vergi aldı. Zulmen vergi aldı. Ellerine avuçlarına ne aldıysa aldı onların. Yani şarap içecekleri paraları bile yoktu. Kuduruyorlar içemeyince. Öyle biz o şeyin, o zamanki Rumların, Konstantin'in, Bizans'ın bilmem ne surlarını göreceğimize Osmanlı'nın sarını görmek bizim için daha hayırlı diyorlardı Rumlar o zaman. Yani daha İstanbul'a Sultan Fatih gelmeden önce bile yani. Maksat ne? Yani bir mahallede, bir apartmanda şu sohbetleri dinleyen kardeşlerimiz oturuyorsa arkadaşlar sizin bir sohbet dinlediğiniz belli olsun. Allah için bir tevbe ettiğiniz belli olsun. Yola gelmeye çalıştığınız, eksikleri toparlamaya, motor rektifiye etmeye çalıştığınız belli olsun arkadaşlar. Olması lazım. Ne olur bu laf, bu lafta kalmasın bunlar ya. Allah için söylüyorum size. En azından bir sohbetleri paylaşın. Millet sohbetleri davet edin. Ondan sonra sizin İslami bir çehrenizle, namazlarınızı kılmanız, hanım kardeşimizin tesettürüyle, İslami bir yaşantısıyla onlara devamlı bir, birkaç defa yemeğe çağırsanız, çaya davet etseniz veyahut da yaptığınız yemekten komşu gönlümüzden geçti ya Allah için kabul edin diye bu şekilde güzel sevdiklerinizden onlara ikram etseniz, bir gün gelse hanım kardeşimiz ya bir falan yerde hoca hanım gelmiş sohbet var. Gelir misiniz müsaitseniz? Ne demek geliriz der. Çünkü insan bir iyilik görünce niye gelmesin? Maksat gönül fethetmek değil mi arkadaşlar? Bu zamanın cihadı budur yani. Kime savaşacaksın? Kime nerede kılıç çekeceksin? Olur mu? Hepsi insan, Müslüman, bizim halkımız. Ama Allah'tan, Kitabullah'tan, kıbleden, Resulullah'tan uzaklaşmış bir hayat yaşıyorlar. Biz kavga adam olamayız arkadaşlar. Allah için olacak. Onların gönlü nerede yumuşak kalıyorsa orayla gönülleri fethetmek, bu milleti Allah ile barıştırmak. Hedefimiz bu olsun. Yoksa her hafta değişik değişik hoca arkadaşlar geliyor zaten buraya. Anlatıp anlatıp gidiyor. Siz de bol bol reçeteyi dolduruyorsun cebine. E, ilacı içmedikten sonra, ilacını alıp da içmedikten sonra reçete her şeyi bilsen ne olur yani. Onun için bu din yaşanılmasını istiyor arkadaşlar. Bu din fedakarlık bekliyor.